Sevgili arkadaşlar, merhaba. Nasılsınız? Sevgili arkadaşlar, bu hafta size Nasrettin Hoca'nın bir fıkrasını hazırladım. Başkasını küçümsemek, alay etmek konulu bir fıkra. Nasrettin Hoca'ya bir gün burnun ne tarafta diye alaylı ve aptalca bir soru sormuşlar. Hoca hiç kızmamış ve hemen ensesini göstermiş. Tam tersini gösteriyorsun hoca efendi demişler. E bir şeyin tersi bilinmezse e doğrusu anlaşılmaz demiş. Bu fıkradan çıkarılacak ders şudur. Akılsızlar olmazsa akıllılar akıllıların değerini bilebilirler miydi? Başkasını küçümsemek İslamiyet'te de genel ahlakta da hoş görülmeyen bir davranıştır. Davranışlarımızın, sözlerimizin ahlaklı olmasına özen göstermeliyiz. Sevgili çocuklar, bunu hiç unutmayın, oldu mu? Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.